E, Cumhuriyet Caddesi veya Cumhuriyet Bulvarı diyebiliriz. Burası da e, trafiğe kapalı ve daha çok bankaların, işte pastanelerin, e, giyim mağazalarının, ev eşyası mağazalarının daha çok yoğun olduğu bir cadde e, konumunda ve biz de burada çekimlerimizi yapıp en azından Kırklareli'ye hiç gelmemişlere güzel bir e, bilgilendirme veya KIRKLARELİ vatandaşlarımızı da bir nostalji yaşatalım memleketleriyle ilgili. E, burası tarihi e, meydandaki bulunan hamamın, bedestenin oraya doğru çıkıyor ve gerçekten Osmanlı döneminden beri Türklerin Rumeli'ye geçtikten sonra, yani ilk fethedildikleri e, bin üç yüz altmış üçlü yıllarda Murat Hüdavendigar zamanında bu bölgeler fethedilmiş. İlk zaman tabii e, Orhan Gazi'nin e, döneminde Gazi Süleyman Paşa'nın önderliğinde buralar e, Rumeli'ye geçiş yapılıyor. Ama tabii ki daha çok e, Gelibolu, Çanakkale kısmı daha sonraki ilerleyen durumlarda özellikle birinci Murat Hüdavendigar zamanında burası e, tamamen Türk toprağı olmuş oluyor. E, Kırklareli'nin denmesinin e, en önemli e, kaynağı bence de buradaki iç çekimlerini de yaptık. kırk akıncının e, şehit olduğu ve onların da mezarının olduğu e, yere çekim yapmıştık ve KIRKLARELİ adının oradan geldiğini e, sizlere de söylemiştik. Burası da e, daha çok e, akşam eğlencelerinin, bar ve kafelerin olduğu Kırklareli'nin en e, canlı noktalarından e, bir tanesi. Buradan bu Cumhuriyet Bulvarı'nın sonuna doğru ilerlediğimizde hemen Bedesten'in oraya geliyoruz. Tarihi Bedesten'den meydana doğru çıktık.